Köpeklerde tuvalet eğitimi, sabır, tutarlılık ve doğru yöntemlerle verildiğinde oldukça başarılı olabilir. İşte köpeklerde tuvalet eğitimini vermek için adımlar. birinci. Sabır ve tutarlılık. Tuvalet eğitimi zaman alabilir. Bu nedenle sabırlı olmak önemlidir. Köpeğinizi doğru davranışı öğrenene kadar sabırlı ve tutarlı olmalısınız. İkinci. Doğru yer seçimi. Köpeğinizi tuvaletini yapması için belirli bir veya dışarıya götürmek önemlidir. Bu alanda tuvalet yapma alışkanlığı kazandırmak için tutarlı olun. Üçüncü. Sık sık dışarıya çıkarma. Köpeğinizin sık sık dışarıya çıkmasını sağlayarak tuvalet ihtiyacını karşılaması için fırsat tanıyın. Genellikle köpekler yemek yedikten sonra, uyandıktan sonra ve oyun oynadıktan sonra tuvaletlerini yapmak isteyebilirler. Dördüncü. Ödüllendirme. Köpeğiniz dışarıda tuvaletini yapmayı başardığında onu ödüllendirin. Övgü, sevdiği bir ödül veya mamayla ödüllendirme yapabilirsiniz. Bu, istenilen davranışı teşvik eder. Beşinci. İşaret kelime kullanımı. Köpeğinize tuvaletini yapması için belirli bir işaret kelimesi öğretebilirsiniz. Örneğin, işe git gibi bir komut kullanarak köpeğinizin tuvaletini yapması gerektiğini anlamasını sağlayabilirsiniz. Altıncı. İç mekanda kazaları önlemek. İç mekanda tuvalet kazalarını önlemek için köpeğinizin davranışlarını dikkatlice izleyin. Eğer köpeğiniz ev içinde tuvaletini yaparsa, onu yakalayıp hemen dışarıya götürün ve dışarıda tuvalet yapmayı öğrendiği için ödüllendirin. Bu adımları takip ederek köpeğinize tuvalet eğitimini başarılı bir şekilde verebilir ve istenmeyen tuvalet kazalarını edebilirsiniz. Ancak unutmayın ki her köpek farklıdır ve tuvalet eğitimi süreci her köpek için farklılık gösterebilir. Kanalımıza destek olmak için üye olursanız seviniriz.